Merhaba sevgili TechInside izleyicileri. Bugün sizlere iş dünyasında verimliliği, etkileşimi ve işbirliğini arttıran harika bir ürünle beraberim. Ama bu ürünü göremiyorsunuz. Neden? Çünkü ürün burada değil, ürün duvara takılı. Yansıtıldığı her yüzeyi interaktif bir ekrana dönüştüren E B on dört seksen beş F I lazer projeksiyonla beraberiz. Bu ürün Epson'un E B on dört seksen beş F I lazer interaktif projeksiyonu. Arkamda gördüğünüz projeksiyon görüntüsü herhangi beyaz bir yüzeye yansıtabiliyor ve yansıtıldığı her yüzeyi interaktif bir ekrana dönüştürüyor. Aynı zamanda bir ekran, ekran paylaşımı, beyaz tahta, görüntü paylaşımı, işbirliği ve birçok bağlantı seçeneği bir arada sunan komple bir çözüm. Yani sunumlarda, toplantılarda, fuar alanlarında, okullarda birden fazla cihazı bir arada kullanmak zorunda bırakmıyor. Bunun yerine hepsini kendi üzerinde topluyor. Kurulumu son derece kolay olan ve yukarıda da gördüğünüz gibi çok kısa bir mesafeden yansıtma olanağına sahip olan E B on dört seksen beş F i'ye şimdi yakından bakacağız. E B on dört seksen beş F I lazer projeksiyon Full H D ekran çözünürlüğü sunuyor ancak sadece bununla kalmıyor. İçerik paylaşımı ve esnek bağlantı özellikleri sayesinde hareketli çalışma olanaklarınızı genişletebiliyor. Büyük projeler, toplantılar ve sunumları bu ölçeklenebilir ekranda gerçekleştirerek katılımcıları etkileşime teşvik edebiliyorsunuz. Peki ne kadar büyük bir ekrandan bahsediyoruz? E B on dört seksen beş F I yüz inçten başlayarak bağımsız yüz elli beş inçe kadar da çoklu dokunmatik interaktif ekran özelliğine sahip bir ürün. Epson'un geliştirdiği Duolink özelliği sayesinde iki interaktif ekranı birleştirme ve çoklu dokunmatik ekranla interaktif deneyimler yaşama imkanı da veriyor. Hem parmağınızla yüzeye dokunarak hem de ürünle beraber gelen özel kalemi kullanarak etkileşim kurabiliyorsunuz. beş bin lümen parlaklık sunuyor. Bu da ürünü kullanırken odayı karartmak zorunda kalmamanız anlamına geliyor. Kullanıcı dostu bir arayüze sahip olan bu ürün dokunmatik ana ekranı ve etkileşimli O S D menüsü ile kurulumu kolaylaştırıyor. Ayrıca işlevler arasında gezinmeyi kolaylaştırıyor. Ek olarak kablosuz B Y O D bağlantısı, ekran aynalama özelliği ve bir dizi güçlü bağlantı seçeneği sayesinde farklı cihazlarla kesintisiz bir şekilde bağlantı kurabiliyorsunuz. Yeni bir görüntü kaynağı bağladığınızda sistem otomatik olarak bu kaynağı tanımlıyor ve istediğiniz ekrana aktarmanıza imkan veriyor. Ayrıca hızlı ve otomatik kalibrasyon süreci sayesinde her zaman en doğru görüntüyü almanızı sağlıyor. Full H D çözünürlüğe sahip olan E B on dört seksen beş F i'ye modern dizüstü veya masaüstü bilgisayarları H D M I, V G A veya U S B üzerinden bağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda kablosuz bağlantı özelliği de var elbette. E B on dört seksen beş F I üç H D M I portuna sahip. on altı watt hoparlörü var ve bu da sunum odasını kaplayan doyurucu bir ses elde etmenizi sağlıyor. Bu interaktif projeksiyon cihazı kablosuz görüntü aktarımını ve Miracast bağlantısını da destekliyor. Beraberinde gelen özel bir yazılım ile de ekranı istediğiniz gibi kullanma, bölme, paylaşma Ve interaktif bir şekilde dokunmatik hale getirme imkanı da var. Şimdi bu üründe çok beğendiğim, çok sevdiğim ve çok işe yarayacağını düşündüğüm bir özelliğe geliyoruz. Çoklu ekran kaydırma. Bu özellik sayesinde dört farklı video kaynağından gelen görüntüyü ekrana yansıtabiliyor, ekranı bu görüntülere göre paylaştırabiliyor ve istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Kurulumu oldukça kolay olan E B on dört seksen beş F I, Epson tarafından ayarla ve unut sloganıyla lanse ediliyor. Bu da ne demek? Bu da yirmi bin saate kadar hiçbir şekilde bakım gerektirmeden çalışma imkanı demek. Bu özellikle işletmelerde kullanım maliyetini düşürmesi açısından önemli bir avantaj. Sonuç olarak videoda da gördüğünüz E B on dört seksen beş F I işbirliği, verimlilik ve kullanım açısından oldukça başarılı bir ürün olmuş. Yüksek parlaklık, yüksek çözünürlük, ekran paylaşımı ve çoklu dokunmatik özelliğiyle hem kullanıcı dostu hem de teknolojik olarak çok gelişmiş bir ürün olmuş. Ürünü siz de deneyimlemek ve sunduğu seçenekleri görmek istiyorsanız epson nokta com nokta tr üzerinden form doldurarak bu ürünü deneyimleme imkanına da sahipsiniz.